Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni ev vlogu çekeceğim. Taşındım biliyorsunuz ki. Nereden bileceksiniz? <laughs> Taşındım ben. Yeni ev vlogu çekeceğim şimdi. Ev vlogu çekeceğim. Şöyle yukarıya çıkardıkça şöyle böyle bayağı büyük bir alanımız var. Şöyle. Şöyle malzemelerimiz geliyor. Şöyle balkonumuz var. Buraya daha sonra göstereceğim size içine girip. Böyle üç tane balkon var.
Ne haber?
İyi.
Ben de iyiyim, sağ ol.
Böyle balkon var.
Bak orada var mı?
Aradın mı Emre abi?
Burası benim odam.
Hayır kardeş.
Kardeşim.
Aradın Emre abi?
Yok, niye?
Şey, çocuklar şey mi?
Ee,
Kalkarsın ya. Abi tek başına koydu ha.
küçük bir tuvalet var.
Ciddiyim ha.
Efendim. Geliyor. Burada annemin odası var böyle. Böyle arkadaşlar. Görüşürüz. Bu kadardı yani. Görüşürüz. Kanalıma abone ol kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Seviyorum. Bay bay.